Selam arkadaşlar. Bugün de sizlerle birlikte Eti'nin bu bitter çikolatalı pop kekini deneyeceğiz. Tabii ki de erimiştir bu. O yüzden ben kaşık getirdim bile. Şimdi ise bunu açalım. bir, iki, üç, go. Şöyle açtım. Ben bitter çikolata sevmem ama şöyle bir tadına bir bakalım. Yine de. Bitter çikolata bana çok acı gelir. Hmm. Yani güzel gibi. Bir kaşık daha alacağım. Ay. Güzel gibi değil bence. Gerçekten güzel. Ben sevdim. Puanım da on üzerinden sekiz. Alınır mı? Alınır. Bunu ben Ankara'dan almadım. Başka bir şehirden aldım. Ben almadım daha doğrusu. Ablam aldı. Bu kadardı. Görüşürüz.